Merhaba arkadaşlar. Ben Himmet Can. Şimdi gruplar teorisinde son derste ne işlemiştik? Halka homomorfizmi üzerinde durmuştuk 14. derste. Son ödev olarak da ödev 14 halka homomorfizmleri ile ilgili ödev vermek istiyoruz. Bu ne arkadaşlar? Birincisi teta R'den R üssü bir halka homomorfizmi olsun. Gösteriniz ki bu teta ker teta, yani homomorfizmin çekirdeği aslında bir nedir? İdealdir. İkincisi de bu teta homomorfizminin birebir olması için gerek ve yeter şart ker teta'nın sadece sıfırdan oluşmasıdır. Bu çift taraflı bir ispat olacak. Bu varken, yani ker teta sıfırken teta'nın birebirliği gösterilmeli. Sonra da tersine arkadaşlar teta birebirken ker teta kabul edelim ki birebir olsun. O zaman da ker teta'nın sıfır olduğu gösterilmeli. Bu iki A ve B şıkkını birinci soruda istiyoruz. İkinci soru olarak arkadaşlar halkalar için birinci izomorfizm teoremini ifade ve ispat ediniz. Şimdi birinci izomorfizm teoremi halkalar için zaten kitapta ifade ve ispat edilmiş. Onu öğrenmenizi istiyoruz. Yani bu ikinci sorunun amacı izomorfizm teoremleri gruplarda önemli olduğu gibi halkalarda da önemli. Dolayısıyla burada da halkalar için birinci izomorfizm teoremi nedir? Onu ifade ediniz ve sonra da ispat ediniz. Burada da ikinci soruda da istediğimiz bu. Teşekkür ederim arkadaşlar.